Var mı dibince? Hemen eskavatörü getirin bana. Şu anda. Eskavatörü getir bakalım.
Kahramanmaraş'tan Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
İnşaat içinde bakan. Böyle bir şey.
Metre, 1,5 metre hiç kesilmeden plastik gibi çıkıyor şey. Bu bölge.
Aliyev, saygıdeğer eşleri ve Libya Başbakanı Sayın Dibebe.
Vahit Kirişçi Bey karşımızda. Vahit Bey, bizleri duyuyor musun?
Saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Buradaki hazirun adına zatı devletlerinizi, kıymetli Cumhurbaşkanını, hanımefendileri saygıyla, hürmetle Kahramanmaraş'ımızdan selamlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şimdi çevreyi bir şöyle zoomlayalım. Nerede ne var görelim. Proje zaten muhteşem bir proje. Ve bu projeyi de inşallah kısa zamanda hak sahiplerine inşallah Azerbaycan eliyle teslim edeceğiz. Hazır mıyız? Evet, ya Allah!
Bismillah.
Bismillah. Evet, mikser çalışsın. Pompalar geldi, evet. Temel betonunu döküyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bir yılda biteceğini buradaki arkadaşlarımız ifade ettiler. Arz ederim. Azerbaycan TOKİ Başkanımız, o da bizimle beraber Sayın Cumhurbaşkanım. Aynı şekilde takvim olarak inşallah bir yılda tamamlanacak.
Biraz önce açılış, temel atma törenini gerçekleştirdiğimiz bu okul aslında burada bir sembolik anlam taşıyor. Bu okul toplamda 24 derslikli bir okul olacak. 3 derslik kısmı ana sınıfına, geri kalan 21 derslikte ilkokula ait olacak. Tabii kendi sosyal donatıları var, müştemilatı var. Bunlarla birlikte de 7678 metrekare gibi bir alan bu iş için kullanılmış olacak. Ama burada önemli olan şey şu, gerek Azerbaycan Bulvarı gerekse de Haydar Aliyev Bulvarı'nın tam da kesiştiği bir lokasyonda bu adada Azerbaycanlı kardeşlerimizin buraya yönelik buranın ihyası ve inşasıyla ilgili teklifleri bizim için çok anlamlı, çok kıymetli, çok değerli. Toplamda 1800 dekarlık bir alan, yani 1 milyon 800 bin metrekarelik bir alanda burada aklınıza gelebilecek burayı yeniden ihya ve inşa noktasında bütün donatılar olmuş olacak. Şimdi okulun temelini attık ama okul dışında da konaklama adına insanların kendi yaşam yerleri, alışveriş yerleri, kültürel alanları, camileri vesaire bütün bu donatılarıyla birlikte bu 1800 dekarlık 180 hektarlık bir alan bu iş için inşallah kullanılıyor olacak ve burada bir yıllık sürede Allah izin verirse bu inşaatlar tamamlanmış ve vatandaşlarımıza da biz bu mekanları kullandırıyor olacağız. Azerbaycanlı kardeşlerimize, başta Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev olmak üzere bütün dostlarımıza ve kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Kahramanmaraş halkı ve milletimiz adına. Sağ olun.
Bu şərəfli işdə iştirak etməyim və bu gün təməli qoyduğumuz inşa ediləcək Azərbaycan məhəlləsində Haydar Əliyev okulunun həm ana okul, həm ilk okulunun 24 sinifdən ibarət olduğu okulun təməlini qoymasında iştirakım mənim üçün çox böyük bir şərəf. Biz hep Türk kardeşlerimizin yanındayız.